Merhaba. Bugün sizlere karasal yaşamı anlatacağız. Karasal yaşam nedir? Karasal ekosistemin önemli parçalarından olan ormanlarımız sulak alanlar, kurak alanlar ve dağlar gibi yerlerdir. Kısacası doğal yaşam alanları ve biyoçeşitliliğin kaybını azaltması amaçlanmaktadır ve bunun için birçok çalışma vardır, örneğin bizim çalışmamız gibi. Ayrıca bu kanalda karasal yaşamla ilgili içerikleri izleyeceksiniz. Daha fazla bu tarz içerikler izlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.